Beyin. Bir tasarım mucizesi. Doğadaki en karmaşık ve bir o kadar da gizemli yapı. Bizleri insan yapan fonksiyonlarımızın tamamı beynimizde şekillenir ve buradan kontrol edilir. Şu anda siz beyniniz sayesinde bu belgeseli seyredebiliyor, söylenenleri anlayabiliyor, dengenizi kaybetmeden oturabiliyor, aynı anda size sorulan bir soruya cevap verebiliyor ve bir yandan da çayınızı yudumlamaya devam edebiliyorsunuz. Ayrıca şu anda beyniniz nefes alıp vermenizi düzenleyerek vücudunuzdaki her hücrenin ihtiyacı olan oksijeni sağlıyor, kalp atışlarınızı ayarlıyor, bedeninizin ısısını hep aynı noktada tutuyor, hormonlarınızın ne kadar salgılanacaklarını düzenliyor. Ve burada sayamadığımız trilyonlarca uyarıyı değerlendirip onlara trilyonlarca yanıt veriyor. Bu işlemler o kadar hızlıdır ki bir saniye içinde beyinde 10 üzeri 15 tane sinyal oluşur, yani işlem yapılır. Bu, bir rakamının yanına 15 tane sıfırın gelmesiyle oluşan çok büyük bir sayıdır. Kısacası beynimiz, bugünkü teknolojiyle gerçekleştirilmesi mümkün olmayacak kadar çok sayıda işlevi aynı anda hiç aksamadan yerine getirir. Beynimiz biz uyuduğumuzda da çalışmaya devam eder. Bu sayede kalbimiz atar, hiç aksamadan nefes alabilir, hatta rüya bile görebiliriz. Bütün bunlar beyindeki 100 milyar hücrenin mükemmel bir uyum içinde çalışmasıyla gerçekleşir. İnsan beyninde 100 milyar sinir hücresi bulunur. Bu hücrelerde birbirleriyle yaklaşık 100 trilyon bağlantı yaparlar. Bu ihtişamlı düzen, insan henüz anne karnındayken oluşur. Hamileliğin ilk 5 ayı bittiğinde beynin gelişimi de tamamlanmış olur. Bu 5 aylık süre içinde 100 trilyon hücreye ulaşmak için dakikada yaklaşık 500 bin yeni sinir hücresi oluşur. Oluşan her bir hücrenin hangi hücrelerle nasıl bağlantı kuracağı önceden belirlenmiştir.
100 milyar hücrenin her biri sadece kendine ait olan yere gider ve burada kendisiyle ilgili olan hücrelerle sayısı on binleri bulan bağlantılar yapar. Ancak bu bağlantıların tümü hatasız ve eksiksiz olarak tamamlanırsa beyin eksiksiz çalışabilir. Aksi halde oluşacak en küçük bir hata, beynin işlevlerini yerine getirememesiyle sonuçlanır. Peki hiçbir aklı ve şuuru olmayan hücreler hangi hücrelerle ne gibi bağlantılar yapacaklarını nereden bilirler? Elbette en ufak bir hata barındırmayan bu kadar detaylı bir tasarımın, hücrelerin aldıkları ortak kararla var olduğunu öne sürmek mantık dışıdır. Kuşkusuz bunda tesadüflerin hiçbir rolü yoktur. Açıktır ki burada korunup kollanan bir denge ve düzen vardır. Bu kusursuz düzeni şüphesiz bizim irademiz dışında her an Yüce Allah koruyup kollamaktadır. Bu gerçek Kur'an'da şöyle bildirilir. Şüphesiz Allah gökleri ve yeri zeval bulurlar diye her an kudreti altında tutuyor. Andolsun eğer zeval bulacak olurlarsa kendisinden sonra artık kimse onları tutamaz. Doğrusu O, halimdir, bağışlayandır. Beyindeki her sinir hücresinden tıpkı elektrik kabloları gibi uzantılar çıkar. Bu uzantılara da akson adı verilir. Elektrik sinyalleriyle çalışan beynimizde sinyaller aksonlar vasıtasıyla iletilir. 100 milyar hücre birbiriyle bağlantılar yaparken her bir hücredeki aksonların da birbirine kusursuz bir şekilde bağlanması gerekir. Buna bir örnek olarak görme olayını inceleyelim. Görmenin gerçekleşebilmesi için gözün ışığa hassas sinir hücrelerinin aksonları beynin arka kısmındaki görme merkezine ulaşmak zorundadır. Ve bu bağlantı yine anne karnındaki ilk 5 ay içinde tamamlanmalıdır. Gözün retina denen ve sinir hücrelerini barındıran tabakasından yola çıkan aksonların her biri ilerler ve göz sinirlerinin çapraz olarak kesiştiği yere gelirler. Sinirler burada çarpı şeklindedir. Bu durumda her bir aksonun önünde 3 seçenek bulunur. Ancak akson doğru yolun hangisi olduğunu bilirmişçesine hareket eder ve bu yoldan ilerler. Uzun bir yolculuktan sonra beynin arka kısmında bulunan görme kabuğundaki milyarlarca hücre arasından bağlantı yapması gereken hücreyi bulup sadece onunla bağlantı yapar. Beyne sinyaller gönderen milyarlarca aksonun her birinin doğru yolu bilip hatasız bir şekilde ilerlediği düşünüldüğünde bunun ne kadar büyük bir mucize olduğu ortaya çıkar.
Burada sadece görme olayı için oluşan bağlantılar örnek verilmiştir. Aynı şekilde diğer duyularımız için de aksonların hatasız ilerlediği düşünülürse, beyindeki bağlantılardaki kusursuzluk daha iyi anlaşılacaktır. Beyindeki aksonlardan her birinin gideceği adres önceden belirlenmiş ve yolculukları koruma altına alınmıştır. Üstelik bu sistem hastalık durumları hariç tüm insanlarda aynı mükemmellikte işlemektedir. Bu muhteşem yolculuk, Türkiye'den yola çıkan kör ve sağır bir kimsenin ilk defa gittiği Amerika'daki bir yeri yanında adres, harita ve pusula olmaksızın hiç şaşırmadan kendi kendine bulması gibidir. Aksonların bu uzun yolculukları az önce verdiğimiz örnekten çok daha zorludur. Çünkü aslında hücreler arasındaki ortam ilerlemeye elverişli değildir. Hücreler arasındaki bölgelerde denizlerdeki işaret şamandıralarına benzeyen moleküller bulunur. Aksonların üzerinde ise işaret şamandıralarıyla anahtar kilit uyumu oluşturacak moleküller vardır. Birbirlerine birebir uyumlu şekilde tasarlanmış olan bu iki molekül sayesinde aksonlar işaret şamandıralarına tutunarak ilerlerler. Sonuçta ortaya milyonlarca aksonun yolunu hiç şaşırmadan ilerleyebildiği muhteşem bir moleküler otoban görüntüsü çıkar. Vücudun ihtiyacına göre harekete geçen bazı aksonlar ilerlerken, bir kısım akson da bu ilerleyen aksonlara tutunarak hareket eder. İlerleyen aksonun üzerindeki moleküller diğerlerinin tutunabilmesine uygun yapıda yaratılmıştır. Dolayısıyla bir akson aynı yere gidecek aksonları da beraberinde götürür. Beyindeki tasarımın detayları bu kadarla sınırlı değildir. Aksonların yolu üzerinde doğru yolu bulmalarına yardımcı olan moleküler trafik polisleri vardır. Kemoaffinite molekülleri adı verilen bu moleküller, aksonları kendilerine doğru çekerek doğru yere ulaşmalarını sağlarlar. Sadece doğru adreslere varan ve yollarını hiç şaşırmayan bu elektrik devrelerinin toplam uzunluğu 300.000 kilometredir. Bu uzunluk, dünyanın etrafının tam 7 kez dönülmesiyle oluşan mesafeye eşdeğerdir. Beyindeki bu sistem ancak bütün parçaları eksiksiz var olduğunda fonksiyonlarını yerine getirebilmektedir. Bunun için aynı anda aksonlar var olmalı ve birbirleriyle kusursuz bağlantılar yapmalıdırlar. Bu sırada kemoaffinite moleküllerinin görevlerini eksiksiz yerine getirmesi, hücreler arasında bulunan ve işaret şamandrası görevi gören moleküllerin de var olması gerekmektedir. Dolayısıyla bu birbirine bağlı işleyen sistemin zaman içinde evrimleşerek ortaya çıkması ihtimal dışıdır.
Beyindeki bu kusursuz yaratılışı, evrim teorisinin iddialarında olduğu gibi kör tesadüflerle açıklamaya çalışmak büyük bir yanılgıdır. Son derece kompleks bir yapısı olan beyin, görevini eksiksiz yerine getirecek şekilde yaratılmıştır. Beyindeki tasarım, Yüce Allah'ın kusursuz yaratmasının bir örneğidir. Kuran ayetlerinde Allah şöyle buyurmaktadır. Ey insan! Üstün kerem sahibi olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Ki O, seni yarattı, sana bir düzen içinde biçim verdi ve seni bir itidal üzere kıldı. Dilediği bir surette seni tertip etti.